Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde on üç, on dört, on beş basamaklı sayıların okunuşlarını öğreneceğiz. Şimdi bir tane sayı yazalım. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, on iki, on üç. on üç basamaklı bir sayı olsun. Ee, kuralımız neydi? Sağdan başlayıp üçer üçer gruplandırıyorduk. İster nokta koyabilirsiniz, isterseniz üzerine yazabilirsiniz. Biz ilk başta bir yuvarlak içine alalım. Burası birler bölüğüydü. Birler. Burası üç tane aldım. Burası binler. Burası milyonlar. Burası milyarlar. Evet, yeni öğreneceğimiz kısım ise trilyonlar, trilyonlar bölüğü oluyor ya da basamağı. Şimdi okuyalım. bir trilyon üç yüz kırk beş milyar iki milyon üç yüz bin iki yüz on bir. Şimdi on dört basamaklı bir sayı yazalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tekrar yine üç, üçer üçer gruplandırıyorum. Evet, şimdi neydi çocuk okuyoruz. yirmi trilyon on dört milyar beş yüz altmış milyon otuz bir bin bir sayımızı okuduk. Şimdi on beş basamaklı bir sayı yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Yine üçer üçer gruplandırıyoruz. Okuyalım. yüz elli trilyon dört yüz milyar iki yüz milyon yüz bin beş sayımızı okumuş olduk. Bu şekilde gruplandırıp soldan okumaya başlıyoruz. Sağdan gruplandırıyoruz, soldan okumaya başlıyoruz. Ve on üç, on dört ve on beş basamaklı sayıların okunuşu, basamaklı, e, sayıların okunuşu bu şekilde öğrenmiş olduk.